Cennetten yeryüzüne indiriliş. Allahu Teala Adem Aleyhisselam'a sana cennetten bol bol ihsanda bulunduğum ve oradan istediğin gibi yararlanmanı helal kıldığım nimetler yetmedi mi ki sana haram kıldığım şeyden yedin buyurdu. Adem Aleyhisselam, evet ya Rabbi, öyle oldu. Fakat senin izzet sıfatını yemin ederim ki ben bir kimsenin yalan yere senin ismine yemin edebileceğini zannetmiyordum dedi. Şeytanın kendilerine ettiği yeminine aldanmış olduklarını Allahu Teala'ya söylemek istedi. Allahu Teala, İzzet sıfatıma yemin ederim ki ben seni muhakkak yere indireceğim. Orada geçimini ancak zahmet ve meşakkatle sağlayacaksın buyurdu. Halbuki onlar cennette istedikleri gibi istedikleri yerden yiyip içerlerdi. İstedikleri gibi yiyip içmeyecekleri yere indirildiler. Adem Aleyhisselam cennetten cuma günü çıkarılıp yeryüzüne indirildi. Adem Aleyhisselam bir rivayete göre Hindistan'a, Hindistan'dan Nevz veya Bevz Dağı'na, Hz. Havva da Cidde'ye indirilmiştir. Adem Aleyhisselam'ın indirildiği dağın Hindistan'ın Serendip ceziresinde bulunduğu ve ona Bevz veya Nevz Dağı olduğu söylenmiştir. Yüce Allah Adem Aleyhisselam'ı cennetten çıkaracağı zaman ona her şeyi yapma sanatını da öğretti. Adem Aleyhisselam'a cennetten indirilirken yanında örs, çekiç, kerpetin ve külünk gibi bazı aletlerle kızıl tüylü bir öküz verildi. Adem Aleyhisselam çiftçi oldu. Ekin ekmesi kendisine emredildi. Adem Aleyhisselam yeri alnının teri ile sile sile sürdü. Sonra ekini ekti. Sonra onu suladı. Biçme zamanı gelince onu biçti. Sonra onları düvenle sürdü. Sonra rüzgarda savurup taneleri samanından ayırdı. Sonra taneleri öğütüp un yaptı. Sonra onu yoğurup hamur, hamuru da pişirip ekmek yaptı. Bu ekmeği Allah'ın erişmesini dilediği zamana ermedikçe yemesi yasaklandı. Adem Aleyhisselam'a demircilik sanatı da öğretildi. Adem Aleyhisselam'ın demirden ilk yapıp kullandığı şey bıçak oldu.